Türkiye misak-ı milli sınırında olsaydı videomuzu izlemeden önce like atıp abone olmayı unutma. Abone olup aramıza katıl. Like atsan da parmağın kopmaz zaten. Yani emeğimin karşılığı like da alabilirim. Videolar çok az geliyor. Daha fazla gelmesini istiyorsanız abonemizin bayağı bir artması gerekiyor. Çünkü bayağı düşük abonemiz. Yani Allah'a şükür iyi de yani biraz daha iyi olsa çok iyi olacak. Elimden geldiğince kanala fazla vakit ayırmam için abonelerimin yükselmesi gerekiyor. Paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Neyse, videoya geçeyim. Öncelikle Türkiye Batı Trakya bölgesini, Ege adalarını ve Kıbrıs'ın tamamını, Suriye'deki Halep bölgesini, Musul'dan Bağdat'a kadar olan İran bölgesini, Azerbaycan'ın Nahçıvan bölgesini, Ermenistan'ın tamamını, Gürcistan'ın Batum topraklarını alırdı. Kıbrıs'tan oldukça yoğun bir doğalgaz rezerve ederdi. Bunun yanında da e, Irak'ın petrol yataklarından pek çok petrol almış olurdu. Bu sayede ekonomide Rusya'ya muhtaç olmadığı için, doğalgazını kendi aldığı için ekonomide büyük bir yükseliş olurdu. Bu da Türk lirasının değer kazanmasını sağlardı. Ayrıca bunu ihracat da edebilirdi. Türkiye yaptığı petrol ihracatıyla ekonomide güçlü bir hale alırdı. Hatta bu, bu kadar geniş bir coğrafyada petrol ve doğalgaz bakımından önemli sınırlara ele, elinde olduğu için Avrupa Birliği'nin belki ona teklif yollayabilir. Parayı görür görmez Avrupa Birliği'ne alırlardı. Belki Avrupa Birliği'nde dereceli yerlere gelirdi ve çok güçlü bir ülke olurdu. Çünkü Türkiye ekonomi bakımından oldukça yükseldiği için bu da onu bölgesel bir süper güç yapardı. Tabii ki de Türkiye bu kadar güçlü olmasıyla etnik gruplarına baktığımızda çok da büyük bir değişiklik görmesek de yüzde yetmiş nokta sekiz oranında Türk, yüzde altı oranında Ermeni pezevengi, yüzde beş nokta iki oranında Araplar, yüzde on beş oranında Kürt ve yüzde iki oranında diğer milletler yer alırdı. Türklerin çoğunlukta olan bölgeler bu bölge olduğu için Türkler değişik olmaz. Batı Trakya nedeniyle Hristiyanlık yüzde on üç, İslamiyet yüzde altmış sekiz oranında olurdu. yüzde bir de kalan diğer dinler olurdu. Türkiye nüfus bakımından Vietnam'ın arasında arkasında Almanya'nın da önünde olacak şekilde on altıncı sırada. Yani Almanya'yı yine geçmiş olurdu. Yüzölçüm bakımından Kolombiya'nın arkasında Bolivya'nın önünde kalacak şekilde yirmi dokuzuncu sırada olurdu. Yani Afrika ülkelerini yine de geçemeyecek bir yüzölçümü vardı. İtalya'nın arkasında Tür Brezilya'nın önünde olacak şekilde ekonomide dokuzuncu sırada yer alırdı. Yani çok büyük bir ekonomi yükselişine olurdu. Ayrıca bu durumda Kanada oldukça Tamam, anladık. Türkiye ekonomide zengin. Deniz sınırlarına baktığımızda Girit Adası olmak üzere Yunanistan'ı ağlatacak bir şekilde Ege adalarında hakkımız olan yerleri almış olurduk ve Marmara Denizi'nin tamamı bizim olmuş olurdu. Bulgaristan'la ise deniz sınırını tamamen almış oluruz ve Bulgaristan'ın deniz sınırları bizim elimizde olurdu. Gürcistan'ın Batum toprağını da ele geçirmemiz sonucunda stratejik bir konumu ele aldığımız için Karadeniz'de büyük bir üstünlük sağlamış olurduk. Kim bilir, belki bir gün süper güç bile olabilirdik.